Efendim merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lokanta ve restoranlarda tadına doyamadığımız kara lahana salatası yapacağız. Sizler de yaptığınız zaman ne kadar güzel ve lezzetli olduğuna şahit olacaksınız. Yapacağımız birkaç işlem ile birebir aynısını tutturacağınızdan emin olabilirsiniz. Pişman olmayacağınız bir tarif arkadaşlar. İster meze olarak ister salatalarda kullanacağınız çok harika bir tarif bu. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim seslerini açarsanız bizi sevindirirsiniz arkadaşlar. Tarifimize ilk başta lahanalarımızı aldıktan sonra uç kısımlarını sert olan bölgesini kestikten sonra lahanamızı dörde bölüyoruz arkadaşlar. Bütün lahanalarımızı kaç adet yapacaksanız ona göre bölüyoruz. Bölme işlemi bittikten sonra bir bıçak yardımıyla ince ince olacak şekilde gelişi güzel bir şekilde doğramamız lazım. Uçlarında sert olan bölgeyi bıçak yardımıyla aldıktan sonra şekilde gördüğünüz gibi ince ince elimizi kesmeden kontrollü bir şekilde doğramamız lazım. Bütün kara lahanalarımızın hepsini bu şekilde ince ince doğradıktan sonra burada bizim kullandığımız kara lahana iki tane orta boy lahana kullandık arkadaşlar. Kara lahanamızı normal bir tane leğenin içerisine ya da bir kabın içerisine yerleştirdikten sonra bir su bardağına 2 yemek kaşığı limon tuzu ilave ettik. Üzerine ılık suyla doldurduktan sonra bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. O limon tuzumuz erisin iyice. Bir yarım limon varsa elinizde yarım limon da normal bir şekilde içerisine sıkabilirsiniz. Limon yoksa da problem yok. Zaten limon tuzu da aynı görevi yapıyor. Bizler gayemiz sizin elinizde olan imkanları değerlendirmeniz.
Üzerine bir yemek kaşığı tuz ilave ettik arkadaşlar. Ondan sonra bir yemek kaşığı da toz şeker. Burada toz şeker ona ayrı bir aroma veriyor. Tuz ile limon tuzunu şekeri döktükten sonra hazırlamış olduğumuz limon tuzunu da üzerine ilave ettikten sonra şekilde gördüğünüz gibi elimizle iyice ovalıyoruz. Yani böylece 2 dakika boyunca altlı üstü olacak şekilde ovaladıktan sonra bunu bir yerde saklıyoruz. Bir gün iki gün boyunca. Normalde bizim bu yaptığımız işlem bir günden sonra şimdi olduğunu size göstereceğiz. Gerçekten bu şekilde yaptıktan sonra farklı bir işleme gerek yok. Zaten bir gün sonrasından elinizle alt üst ettikten sonra nasıl bir turşu olduğuna şahit olacaksınız. Ekstra bir şey katmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten bu işlemi yaptığınız zaman bunu dolapta bir hafta boyunca muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey de olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi bu bir gece kaldı dolapta. Bu hali aldı. Sizler de yaptığınız zaman bizlere hak vereceksiniz. Bu 2 gün olduktan sonra daha da güzel oluyor. Yani o sertlik namına hiçbir şey kalmayacaktır. Sizler de göreceksiniz bunu. Her türlü salatalarınızda, her türlü mezelerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim seslerini açarsanız bizlere büyük bir destek vermiş olursunuz. Bir dahaki güzel ve farklı tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırla kalınız. Hoşça kalın.